Merhaba değerli veliler, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda aslında hepimizin kanayan bir yarası olan sosyal medya kullanımından bahsedeceğiz. Ekstra olarak nasıl davranmamız gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor ve bizim tutumlarımız çocuklarımızın sosyal medya kullanımını nasıl etkiliyor? Bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yeni teknolojilerin takipçileri bizlerden önce gençlerdir. Hem teknolojinin hızla yayılması hem de bu teknolojilerin edinmenin ve ulaşmasının kolay olmasıyla beraber tabii ki getirdiği bazı riskler de bulunmaktadır. Sosyal medya bağımlısı olmaya aday kişi internette o kadar çok vakit geçirir ki sosyal medyada geçirdiği vakitlerle beraber gün içinde yapması gereken işleri ve sorumlulukları ihmal etmeye başlar. İnternet üzerinde sürekli amaçsızca sosyal medyada gezinir. Sosyal medyada yaşanan mutlulukların gerçeğin önüne geçmeye başladığı görülür. Gerçek hayatta görüşülen arkadaşlarla yüz yüze görüşmeler azalır ve sosyal medya üzerinden sohbetler arttıysa bu sosyal medya bağımlılığından söz edilebilir. Sosyal medya kullanan kişilerin bağımlı olduğunu söyleyebilmemiz için gereken bazı kriterler de bulunmaktadır. Bu kriterlerin arasında şöyle sıralayacak olursak eğer, uyandığında aklına ilk gelen şey telefon ve sosyal medya kullanımıysa, diğer taraftan sosyal medya hesaplarını sürekli güncelliyorsan ve günde en az 3 saati sosyal medyada geçiriyorsan, günlük rutinlerini sosyal medya üzerinden paylaşmadan duramıyorsan, bilgiye ulaşmak için temel noktan sosyal medyaysa, sıkıldığın zaman aklına ilk gelen şey sosyal medyaysa, evet sen de sosyal medya bağımlısı olmaya aday kişiler arasındasın diyebiliriz. Tabii ki bu kadar çok sosyal medya kullanımının ortaya çıkarttığı bazı sorunlar da vardır. Bu sorunlar arasında özellikle gözlerde yanma, boyunda sertleşme, boyun ve sırt ağrıları, duruş bozuklukları, halsizlik, uyuşukluk gibi sorunlar olabilir. Diğer taraftan akademik başarıda düşüş, okul, aile ilişkilerinde sorunlar, arkadaş ilişkilerinde sorunlar, zamanı idare etmede başarısızlık, uyku bozuklukları, yeme bozuklukları, aktivitelerde azalma ve sosyal izolasyon da teknoloji ve sosyal medya bağımlılığının bizlere verdiği zararlar arasındadır. İnternetin hayatımıza girmesine bağlı olarak sosyal medya uygulamalarının da arttığını görmekteyiz. Tabii ki çocuklar tarafından bu içeriklerin aynı amaçlarla kullanıp kullanılmadığı veya bu içeriklerin çocukların yararına olup olmadığı birçok araştırmanın da temel konusu olmaktadır. Ve çocuklar tarafından en çok kullanılan sosyal medya uygulamalarını sıralayacak olursak bunları Facebook, Twitter ve Instagram olarak sıralayabiliriz.
Bu saydığımız uygulama ve benzeri uygulamalarda hesap oluşturma yaşı 13 olmasına rağmen herhangi bir denetleme mekanizması bulunmadığı için burada görev büyük oranda ebeveynlerimize düşüyor. Diğer taraftan çocukların oyun alanlarının yok edilmesi, çocukların artık bilgisayarda, sosyal medyadaki oyunları tercih etmeleri ve ebeveynlerin artan iş yüküyle beraber aile içinde iletişim kopukluklarının olması bizim için çeşitli riskler oluşturuyor. Ve bizim için en iyi denetleme mekanizması olarak da ebeveynlerimiz devreye giriyor. Gelin biraz da sosyal medyada çocuklarımızı bekleyen tehlikelerden ve onları bu tehlikelerden nasıl uzak tutabileceğimizden bahsedelim. Sosyal medyada çocuklarımızı bekleyen tehlikeler arasında yabancıların çocuklara ulaşabilmesi bulunmaktadır. Tabii ki sosyal medya kullanımının artması ve yaygınlaşmasıyla beraber kötü niyetli insanların sosyal medya ortamında da yaygınlaştığını gözlemleyebilmekteyiz. Tabii ki suçlu profili ne olursa olsun birilerinin çocuklarımızın profillerine rahatça ulaşabildiklerini, onlara rahatça iletişime geçebildiklerini akıllarımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Sosyal paylaşım sitelerini kullanan çocukların ulaşılabilir hale gelmesiyle beraber çocuklarımızın bu ortamdaki davranışlarının daha sıkı takip edilmesi gerektiğini de unutmamalıyız. Çocuklarımızı bekleyen diğer bir tehlike de çevrim içi tacize uğramaları. İnternette biliyorsunuz ki sözlü taciz yapmak çok kolay. Çoğu kullanıcı klavye başında ve karşıdaki kişiden çok uzak olduğu için cesurca içerikler paylaşabiliyor, cesurca içerikler yorum yapabiliyor. Herhangi bir şekilde sonunu düşünmeden veya karşısındaki kişinin ne hissedeceğini düşünmeden taciz içerikli mesajlar atabiliyorlar. Çocuklar forumlarda, anlık mesajlarda ve uygulamalarda, sosyal medya içeriklerinde tacize uğrayabiliyorlar. Çocuklarımız diğer taraftan yaşıtlarından baskı görebiliyorlar, yaşıtlarından zorlama görebiliyorlar. Sosyal medya platformlarında dijital çağın kabadayıları diyebileceğimiz kişiler çocuklarımıza tehdit içerikli, onlara uyarıcı içerikli mesajlar gönderebiliyorlar. Bu durumlarda çocukların bundan sadece etkilenmemesini sağlamak değil, aynı zamanda bu tür içerikler, paylaşımlar, yazılı yönlendirmeler kendilerine yapıldığı zaman ebeveynleriyle bu içerikleri paylaşmaları ve ebeveynlerine de gerekli bilgileri vermeleri gerekiyor. Sosyal medya ve sosyal medya kullanımının çocuklarımız üzerindeki olumsuz etkilerini birçok dalla farklı örneklerle sıralandırabiliriz. Ama burada önemli olan her örneğin arkasından vereceğimiz en önemli engelleyici faktör ebeveynlerdir. Çocuklar ve gençler genel olarak yani bilgisayar kullandıklarında, sosyal medya kullandıklarında, internet kullandıklarında, burada çeşitli paylaşımlar yaptıklarında kendilerine, ebeveynlerine ve çevrelerine vereceği zararı genellikle düşünmezler. O yüzden bizim çocuklarımızın sosyal medya kullanımını takip etmemiz gerekiyor. Onları bu konuda bilgilendirmemiz gerekiyor.
İnternet ve sosyal medyada geçirilen aşırı sürelerle beraber aile içi iletişimin giderek zayıfladığını, aile içi çatışmaların ve huzursuzlukların arttığını, bu olumsuz durum karşısında da aile ilişkilerinin zayıfladığını ve hane içinde içine kapanık bireylerin yetiştiğini gözlemlemekteyiz. Aile yapısında meydana gelen bu kırılmalarla ve iletişim sorunlarıyla beraber tabii ki çocukların da sağlıklı bir ortamda büyüyemediğini belirtmeliyiz. Gençlerin mutlu ve sağlıklı birer yetişkin olarak sosyal yaşama başlamaları için ihtiyaç duydukları değerleri, ihtiyaç duydukları iletişimi, ihtiyaç duydukları aile ilişkilerine sahip olamadıklarını ve bu konuda büyük eksiklikler yaşadığını da görmekteyiz. Sosyal medya kullanımına karşı biz ebeveynlerin tutumu nasıl olmalı? Ebeveynler sosyal medya konusunda çocuklarının güvenliğini sağlamak istiyorlarsa öncelikle çocuklarının sıklıkla kullandığı ve çocuklar arasında popüler olan bazı uygulamaları incelemeleri, kontrol etmeleri ve hatta öğrenmeleri gerekiyor. Ebeveynler çocuklarının kullandıkları bu uygulamaları kullanmaya başladıkça çocuklarının zararlı kişilerden ve zararlı yazılımlardan nasıl korunması gerektiği hakkında bilgi sahibi de olacaklardır. Diğer taraftan çocuklarımızın yaşına uygun içerikleri kullanmasına önem vermemiz gerekiyor. Tabii ki de çocuklarımızın yaşları arttıkça farklı sosyal medya hesapları açmalarına da izin verebiliriz. Çocuklarımızın bizimkinden çok farklı bir dünyada büyüdüklerini, bizden çok farklı ve çeşitli biçimlerde iletişim kurabilecekleri araçlara sahip olduğunu unutmamamız gerekiyor. Neredeyse her türlü paylaşımın yapıldığı, her türlü içeriğin paylaşıldığı sosyal medya sitelerinin olumsuz etkilerinden çocuklarımızı korumamız gerekiyor. Ve sosyal medya kullanımı hakkında ilk elden eğitimin verileceği yerde ailenin olduğu unutulmamalı. Ebeveynlerin çocuklara karşı genel davranışları da çocukların sosyal medya kullanımını etkilemektedir. Sosyal medya sayesinde zararlı ya da yararlı birçok kaynak çocukların erişimine açık olmakla beraber bu durumda önemli olan ebeveynlerin çocuklarını yararlı olan kaynaklara yönlendirmeleri ve kontrollü bir sosyal medya kullanımını çocuklarına sunmalarıdır. Ebeveynlerimiz çocuklarına özgüven aşılamalı ve olumsuz örnek teşkil edebilecek davranışların önüne geçilebilmesi için çocuklarıyla daima paylaşım içinde olmaları gerekmektedir. Çocuklarla sürekli diyalog kurulmalı ve internet ortamında neler yaptığı öğrenilmelidir. Çocuğun kişisel bilgilerinin önemi anlatılmalı ve bu bilgilerin kimseyle paylaşılmaması gerektiği de çocuklara izah edilmelidir. Ebeveynler sosyal medya kullanımı ile ilgili yenilikleri öncelikle kendileri öğrenmeleri ve çocuklarına rehberlik etmeleri gerekmektedir. Fakat bunu yaparken takındığımız tutum çocuğumuzun sosyal medya kullanımını da bir o kadar etkilemektedir.
Yani ne demek istiyorum? Ebeveynlerin ihmalkar ve ilgisiz tutumları kontrolsüz sosyal medya kullanımını arttıracaktır. Günümüz şartlarını anlamamak ve çocuklarımızla çatışmaya girecek şekilde iletişime geçmek daha büyük sorunlara yol açacak. Ebeveynler sosyal medya kullanımına karşı çocuklarına yasaklayıcı değil de daha çok eğitici bir anlayışla yaklaşmaları gerekiyor. Bunu yapmak için de teknolojiyi yakından takip etmeli, sosyal paylaşımları, sosyal paylaşım sitelerini yakından takip etmeli ve bilgi düzeyimizi daima arttırmalıyız. Bu sayede çocuklarımız ihtiyaç duydukları bilgiye yabancı kişilerden ve yabancı sitelerden, zararlı sitelerden değil, birinci elden ebeveynlerinden, bizden öğreneceklerdir.